Sesini duymalıyım, masal anlatsan da hikayen ödülleri toparlasa da seni çok sevmiş olsam da unut beni lütfen. Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere en kolay şekilde ve en kısa şekilde Kenan Doğulu'nun son zamanlarda meşhur olan Ara Beni Lütfen şarkısını göstereceğim. Hemen akorlara geçiyoruz. Çok uzatmayacağım. İlk akorumuz A M akoru şu şekilde. Bakın videoyu bile kesmiyorum. İlk akorumuz A M şöyle. İkinci akorumuz hemen aşağısı D M. Aynı parmaklarımızı hepsini birer tane aşağı indiriyorsunuz. Yani şöyle. D M, A M, D M. Üçüncü akorumuz G akoru ve son akorumuz şöyle F akoru. Ama F'yi bara basamayanlar şu şekilde de basabilirler. Zaten şarkıda bu şekilde daha güzel oluyor. G ve F. Ritmimize geçersek ritmimiz de şöyle arkadaşlar, hemen yine kesmeden göstereceğim. Zaten ben bunu birçok videomda gösterdim. Videoyu yavaşlatıp o şekilde de bakabilirsiniz. Ayrıca ben zaten aşağı yukarı şeklinde yazacağım. Şöyle tekrardan göstereyim. Ya da söyleyerek göstereyim. Seni çok sevmiş olsam da ara beni lütfen. Sana çok kızmış olsam da. Arkadaşlar hemen nakaratı gösteriyorum. Aynı şekilde aynı akorlar ve aynı ritim. Umduğum dağlara karlar mı yağdı? İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi. İnsan sevdiğine böyle yapar mı? Burada böyle yapar mı derken de ritmi ikiye bölüyorsunuz. İnsan sevdiğine böyle yapar mı diye bitirebilirsiniz.